Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün balık şase gidiyor arkadaşlar. Bugün balık şaseyi satıyoruz ve yeni bisiklet alacağız. Yeni bisikletin tanıtım videosunda bir sonraki videoda sizlerle beraber tanıtacağız arkadaşlar. Bugün o zaman şimdi balık şaseyi tanıtmaya geçelim. İlk ve son tanıtımı. Evet arkadaşlar, balık şasemiz burada. Bisiklet şu şekilde arkadaşlar. Bilenler biliyor zaten. Balık şase. Özelliklerini söylüyorum. Shimano attırıcı. 6 santim lama demiri uzatma. Bir de macunladık arkadaşlar arkayı. Çok güzel kısa pedal. Koltuk ve koltuk kılıfı. İşte jant, arka jant alüminyum. Ön jant piramit. Berk Çakman Bike 35'in arkadaşlar. Bisikletinden söktüğümüz Downhill maşa. AST mi çakma maşa mı artık ne? Şöyle bir değişik bir gidonumuz var. Ters gidon yaptık bunu. Şöyle. Ondan sonra ne var? İşte nadir bulunuyor arkadaşlar. Salcano Downhill. Yani bisiklet şu an gözüme çok güzel gözüktü. Satıldığından mı nedir artık? Ondan olabilir. Şimdi burada Samet Şahin var, Ensar var. Samet Şahin kanalına abone olun. Köküş Gamer'a da abone olun. Şöyle çakma yanaklı bir lastiğimiz var arkadaşlar. Bunu da Dragon şeyden söktük şundan. Ön jant var kötü. Onu takmadım. Şu bisikletten söktüğümüz parçalar. Makam bayrağı. Ondan sonra elcikleri falan söktük işte. Bir şeyler var. Şimdi Ensar çocuğa satacak. Ben de çekeceğim arkadaşlar. Çocuğu bekliyoruz işte burada. Çok da emek vermedim arkadaşlar aslında bu bisiklete. Sadece uzatma yaptık. Ama gene emek verdik arkadaşlar. Emek olmadan yemek olmaz. Evet arkadaşlar, bakın ne güzel bir atasözü. Şöyle bisikletimizde böyle. Furç girdik, uzatma yaptık, kısa pedal yaptık, ters gidon yaptık. Neler yapmadık ki arkadaşlar bu bisiklete. Şöyle işte yenisi geliyor arkadaşlar. Eskisi gidiyor, yenisi geliyor. Yani toplamalık bisiklet arkadaşlar. İşte bu bisiklette artık içerik videolarımız bitti. İşte içeriği bitenleri satıyoruz arkadaşlar. Yurt dışında sattığımız gibi bu da gidiyor. O zaman arkadaşlar çocuk gelsin. Ondan sonra pazarlığımızı yapalım güzelce bir. Ondan sonra arkadaşlar yeni bisikletimize uğraşmaya başlayacağız. Ensar Baba X Kral TR bisikleti kırmaya çalışıyor. Getir getir o attırıcıyı bir yapak arkadan. Attırıcıya 2 vurmamız lazım.
Bozulmuş attırıcı. Bire takınca sıkıntısı oluyor bunun.
Hadi kardeş.
Arkadaşlar şimdi şu bisikletimizin şurası bozulmuş. Bu attırıcı zaten anam elim acıdı lan. Attırıcısı zaten sökeceğiz.
Mami şunu çek bak, bak airline nasıl?
Airline arkadaşlar şu an çöp gibi bir şey şu anda.
Nasıl çöktü?
Onu toplayacağız yavaştan.
En doğru bisiklet.
En dolusu oydu. En dolusu gidiyor. Ama bunu dolduracağız bu sefer de. Öyle uzatmayı sökeceğiz, dümdüz atacağız uzatmayı.
Vay. Arkadaşlara sor. Arkadaşlar airline daha iyi durmuyor ama. Airline daha iyi duruyor.
Koysana bir yanına lan, son bir iki klip çekek ikisine de. Şey hayır hayır, bunu götür onun yanına koy.
Abi geldi.
Arkadaşlar aha Enes gelmiş.
Enes geldi.
Aha geliyor.
Az siktir.
Ay bitmedi.
Gidiyor gönlüm. <laughs>
Olabilir aldım abi.
Ay daha çok ya.
Al şurada hepsi var abi. Abi. Abi aktarıcı neyim getirmiş?
Geldi arkadaşlar.
Aktarıcı eski orta aktarıcısı. Belki lazım olur bir parçası diye getirdim.
Oğlum o yazılar niye? Nereden aldın yazıları?
Onları şeyler.
Monsterları? Yapma yapma o sesi yapma.
O
Yapma o sesi yapma, gıcık gidiyorum. Şuradan at onu.
Monster şişesi var ya.
He.
Onları.
Allah Allah.
Al şunu ver abi.
Dur bakayım lan.
Muhammed abi.
Aa harbiden ondan la.
Al. Ana. <laughs>
Ne biçim olmuş?
Şu önün yayları, vidaları, amortisör, kollar.
He. Amortisör, kol.
İşte. Şu körünün diğerini bulamadım da birini ver
Sen ne var lan?
Oğlum
Oğlum sen bunları
getirdim.
boş ver, ne yapacağım bunları?
nereden buldun? Oğlum bir tane daha var.
Dursun. Şunu sök, bunu ne bu böyle ya?
Tamam.
<laughs>
CC par, CC par.
Bunu da sök.
Şunları da at. Sök onları hep. Dur dur sökme sökme, videoda sökeriz onları. Dur daha eğlenceli olur. <laughs>
Al. Amına koyayım deli gibi.
Enes de buna takas ediyor.
Evet. Yok.
Bunlar.
Salsamayı alıyorum ben.
Vay mal. Bununla yetmiyor.
Ne?
Bununla takas. Sağ sike sike çoğaltıyor.
Şöyle.
Bu marka.
Evet bununla bunu takas ediyoruz. Sizce üstüne kaç lira almışızdır arkadaşlar? Bunu bugün yapacağız.
520.
Oğlum bu bisikletin markası Genix mi lan? Harbi Genix lan. Gözüküyor alttan.
Dragon bayağı ama adam akıllı temiz.
570.
Çek bakayım şunu da bir iyice çek, ben şunları bir baştan şöyle bir fotoğrafını bir alayım.
580. 585 lira. Evet, bize 585 vereceğim ben de.
Çekilin oradan.
75 lira da sonra vereceğim.
Hangisini Enes?
He? Param olunca.
Şu şekilde arkadaşlar ikisini takas ediyoruz.
He?
Geç şuraya Ensar. Sen kendi bisikletinin başına geç. Eski bisikletinin. Ensar sen de bizim eski bisikletin başına geç.
Köylü anlaşması.
Geç heh. Şu şekilde birkaç fotoğraf. Ensar kıyıcı duruyorsun la.
Minecraft köylü anlaşması.
<laughs> Minecraft köyünü alırız. El ele sıkışın, sen parayı Ensar'a ver. Ver parayı geri. El ele sıkışın.
Selamünaleyküm arkadaş.
Ver parayı.
Deal.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. İki tarafa da. Yeni bisikletimiz de bize hayırlı olsun. Şöyle şu an bunu akşam arkadaşlar tanıyamayacaksınız. Bir ufak bunu da yapacağız. Samet Şahin
Bir lan bir. Bu bir sen gezeceğim bunu. Dur la ver la video çekeyim lan.
Oo.
gidiyor.
YouTube'a.
Hadi hayrını görün.
Oğlum biz bununla video...
Hayırlı olsun.
Bakın çekimi var. Onu da aldım.
Bunu al Şunu al, şunu al.
Arkadaşlar Dragon gitti. Dragon diyorum ya.
Tamam.
Balık şasemiz gitti arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Üstüne arkadaşlar balık şasenin 650 lira para aldık.
Ben şimdi kameraya sen başla.
Ve bu gördüğünüz bisikleti aldık arkadaşlar.
Ah.
Bugün akşam bu bisikleti tanıyamayacaksınız arkadaşlar.
Sen kameraya şey yapın.
Sana zor bacım.
Diyeceksiniz ki bu bisiklet böyle neymiş?
Bana bak, sen başladın mı?
Ensar eğer var ya boyası güzel çıkarsa bunu boyamayalım.
Hı.
Abi bir saniye Samet abi bisiklet aldım.
Biliyor musun? Boyası iyi çıkarsa bunu boyamayalım.
Hı.
Arkadaşlar bu bisikletimize ne yapacağız?
Ben merhaba.
Uzatma yapacağız. Fırç gireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Samet abi birlikte Köküş Garage'ye bisiklet aldım.
Bu bisiklet çok güzel olacak. Şöyle zırt vırt böyle değişik malzemeler getirmiş arkadaşlar yanında.
Aynen arkadaşlar.
Bir tane balık şase verdim, üstüne de 650 TL aldık arkadaşlar.
Bu CG farın içi bana lazımdı
Çok iyi.
Üstüne 650 TL aldık.
zaten.
Ben hiç şey olmadı arkadaşlar, değil mi yani?
Şu farın içi bana lazımdı. Bende far var ama içi yoktu.
Kimse hayatta alacak fazla edemez.
Bu da iyi oldu arkadaşlar.
Bu arkadaşlar yine ortak ensar baba ensar baba bisiklet çekeceğiz.
O zaman arkadaşlar şu şekilde bir sonraki videomuzda da bisikletin tanıtımını yapacağız.
Size abone like atmayı kaçırmayın.
Ondan sonra bisikleti sökmeye soymaya başlayacağız arkadaşlar.
Videolar sonra bir de ablamız var arkadaşlar. Yanına hepsi güzel olacak.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Bunda tabii ki çekeceğiz arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Samet Şahingil de orada video çekiyorlar arkadaşlar.
Değil mi Ensar Baba? İşte bununla bir ayarlayabilir misin Ensar?
Gördüğünüz gibi Samet Şahin kanalına ve Köküş Gamer kanalımıza abone olun.
Tamam, bununla bir ayarlayalım.
Bunu aldıktan sonra
Aynen onu yap.
Bu videodan sonra bu bisikleti bozduktan sonra Dragon'u alacağız.
Aynen arkadaşlar.
Airline'ı alacağız.
Bana çok şey yapıyor.
Dragon'a bir arka sele yaptıracağım. Aktarıcı taktıracağız.
Değil mi?
Ondan sonra bisikleti yavaş yavaş işte Dragon'u orijinal bisikletimize, orijinal bir bisiklet haline getireceğiz.
En son G750 izlemiş. G750.
Bunun birkaç masrafı var, onları yapacağız. Airline'ın uzatmayı sökeceğiz.
Ensar baba
Tekrardan uzatma atacağız. Furç gireceğiz.
ama arkadaşlar bedavaya gitti ya.
Ondan sonra yeni gidon götüreceğim. Ters gidon yapacağız tekrardan.
orada da bir video çekiyorlar arkadaşlar.
Evet, Muhammed Baba çekiyor.
Muhammed Baba!
Arkadaşlar abone olun birbirimize.
Allah arkadaşlar size
Buradayız. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bu neymiş lan?
biraz